Merhaba.
Merhaba.
Adınız ne?
Dias yaşımı.
Nerelisiniz?
Ekibastuzluyum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim.
Hangi okulda okuyorsunuz?
Ekibastuz Kazak Türk Lisesi'nde okuyorum.
Ne olmak istiyorsunuz?
Mühendis olmak istiyorum.
Baban ne iş yapıyor?
Babam polis.
Nerede çalışıyor?
Babam polis merkezinde çalışıyor.
Kaç yıldır çalışıyor?
Beş yıldır çalışıyor.
Annen ne iş yapıyor?
Annem doktor.
Nerede çalışıyor?
Annem hastanede çalışıyor.
Kaç yıldır çalışıyor?
On yıldır çalışıyor. Merhaba.
Merhaba.
Adınız ne?
Serik Aycan.
Nerelisiniz?
Ekibastuzluyum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim.
Hangi okulda okuyorsunuz?
Ekibastuz Kazak Türk Lisesi'nde okuyorum.
Ne olmak istiyorsunuz?
Avukat olmak istiyorum.
Baban ne iş yapıyor?
Babam polis.
Nerede çalışıyor?
Polis merkezinde çalışıyor.
Kaç yıldır çalışıyor?
Beş yıldır çalışıyor.
Annen ne iş yapıyor?
Anne avukat.
Nerede çalışıyor?
Adliyede çalışıyor.
Kaç yıldır çalışıyor?
Dört yıldır çalışıyor.